Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nur. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tarot kartı anlamları, büyük ve küçük arkanalar hangi arkanaları saklıyor bunlardan bahsedeceğiz. Tarot kartları Carl Gustav Jung'ın tarafından tanımlandığı gibi sihir dünyasını bilinçsiz arketiplerimizin dünyası ile birleştirilen sembolik bir sistemdir. Bildiğimiz tarot sistemi yetmiş sekiz karttan oluşur. Tarot kartlarının listesi ana göre iki büyük gruba ayrılır. Bunlar sözde majör ve minör arkana olarak açıklıyor uzmanımız. Bu on altı mahkeme kartından yirmi iki yaşam ve canlı aralarında kırk tane eylem olması anlamına gelir. Tüm kartlar elementlere göre bölünür. dört element tarot kart destesinin dört takımına eşittir. Tarot'un elementlerinden bahsetmişken elementlerin aynı elementlerin bizde olduğunu kastediyoruz aslında. Bu bizim matris yapımız. Matris yapısı belli bir senaryo, kader, yeni bir dönüş yaptığında kendimizi bulduğumuz bir çerçevedir. Matris yaptığında en iyi tarot arketiplerinin yardımıyla ortaya çıkar. Mahkeme kartları kahramanın doğasını, onun baş unsuru olan arketipini gösterir. Böylece on altı mahkeme kartı on altı arketipe karşılık gelir diyor. Minör Arkana tarot kartları tam listesi. Mahkeme tarot kartları şövalye, kraliçe, prens ve prensestir. Her biri bir kişinin dört iç unsurundan birbirine karşılık gelen dört takıma ayrılırlar. Bu dört unsurun hepimiz sahibiyiz aslında. Ancak bir lider unsuru var. Dost canlısı, tarafsız ve düşmanca, ateş, su, hava ve toprak. Bir kişinin içsel doğasına bağlı olarak dört kişisel türü kişileştirmesinden meydana gelir. Önde gelen unsur, insanın özünün temel doğa olaylarıyla somutlaşmış halidir. İnsan unsuru doğumdan ölümüne kadar sahiptir. Diğer niteliklerin dizili olduğu insan unsuru aslında psikolojik bir matristir. Yaşamımız boyunca diğer elementlerin özelliklerini geliştiririz. Ancak psikolojik temel değişmeden kalır. Kişilik unsuru davranış kalıpları tarafından belirlenir ve doğum tarihi, burçlar ve diğer faktörlerle hiçbir alakası yoktur. Dört element dört kişilik tipini temsil eder. Bir kişinin türünü belirledikten sonra kritik durumlarda yaşam senaryosunu anlayabilir, davranış kalıplarını ve hayata karşı tutumu, eylemleri ve tepkileri tahmin edebiliriz. Bu tarot kartları için bir soru listesi olarak diye başka ünlü tarolog bizi uyarıyor. Asalar.
Asalar ateştir, istemli boyutu tanımlarlar. Bu savaşmaya, üstesinden gelmeye kararlı, aktif, yaratıcı, güçlü insanların giysisidir. Ana pozisyonu istiyorumdur. Başarı, liderlik, sorumluluk isterler. Eylem ve kriterleri iyi veya kötü yapabilirim veya yapamam. Asaların ana sorusu hedefe ulaşabilecek miyimdir? Kılıçlar. Kılıçlar havadır ve zihinsel bir boyuttur. Kılıçlar rasyonel düşünen insanlara karşılık gelir ve zekanın yeni bir projenin yaratılmasının kıyafeti olarak kabul edilir. Anahtar konumu biliyorum. Kılıçlar gerçek aramakla, yenilik istemekle meşgul. Eylem kriterleri doğru, yanlış, ilginç, ilgi çekici değil. Kılıçların ana sorusuysa özgür müyümdür? Kaseler. Kaseler su elementidir. Duygusal boyuta tekabül ederler. Bu insan takımı duygusal, hassas, kalpte yaşıyor. Samimiyete veya başkalarıyla birleşmeye odaklanırlar. Ana pozisyonu hissediyorumdur. Uyum, güven, çekicilik ve aşk arıyorlardır. Eylem kriterleri ise muhtemelen, olası değil, hoş veya hoş değil. Kupaların asıl sorusu seviyor muyum diye açıklanır. Değnekler. Değnekler dünya kıyafeti ve kaynaklarının kıyafetidir. Bu tür insanlar gerçekçidir. Maddi dünya veya finansal konularda başarıya odaklanırlar. Bunlar deneyime ve rahatlığa değer veren uygulamalı insanlardır. Temel pozisyonu ben sahibimdir. Maddi zenginliğin tahsis edilmesi ve arttırılmasını hedeflerler. Eylem kriterleri ise faydalı, faydasız, pratik veya pratik değil. Değneklerin ana sorusu şudur: bunu alabilir miyim? yirmi iki Büyük Gizem. Kahramanın yaşadığı yirmi iki yaşam senaryosudur. Sonuçta bir zamanlar seninle doğduk, büyüdük, sevindik, yaşam deneyimi kazandık ve sonra kendimize şu soruları sorana kadar otomatik pilotta yaşadık. Neden ve niçin buradayız? Bunlar neler olabilir? Neden yaşıyoruz? Pek çok insan tüm bu hayatını ve bunu düşünmeden geçirir. Ama burada olduğuna göre hala cevaplar arıyorsun demektir. Hepimiz farklı senaryolarda yaşıyoruz. Tüm dünya bir tiyatro içindeki insanlar birer oyuncu. Hepsinden iyisi bu anlayış bilinçsiz senaryoların anahtarını sağlayan Bilge Tarot sisteminden gelir. Küçük arkanayı anlattığımıza göre bir de büyük arkana tarot kartlarının anlamlarına bakalım. Soytarı kartı. Soytarı fark etmeden engellerden kaçınır. İçgüdü onu tehditlerden korunur. Düzende soytarı belirlenirse hedeflerine zahmetsizce ulaştığı için bir süreliğine rasyoneliteyi ve kuralları unutabiliriz. Şaklaban bize içimizdeki çocuğu hatırlatır ve kendi kendine ironiyi öğretir. Soytarının özellikleri: iç özgürlük, burada ve şimdi hayat, merak ve kendiliğinden olmalık. Bir problem durumuna alışılmadık bir bakış açısıyla bakmak için stresli durumlarda bu niyetlere ihtiyacımız vardır.
Büyücü. Tarot kartlarında yorumlanırken büyücü, kişinin kendi hedeflerine, coşkusuna ve hareket etme isteğine ulaşması için uygulanması gereken bir yaratıcılığın sembolüdür. Büyücünün ne yaptığından şüphesi yoktur, sezgileri eğitilmelidir. Düzende büyücü göründüğünden ve aynı zamanda yaratıcılığından, gelişimiyle mutlu olma yeteneğiyle ilgilidir. Büyücünün özellikleri: otokontrol, kendine güven, yaratıcılık, eylem, cesaret, özgünlük için susmamak, eylem, kayıt dışı kalmamak, farkındalık, ben merkezcilik, kibir ve kendini beğenmişlik. Başrahibe. Tarottaki başrahibe anlamını nüanslara ve ayrıntılara bağlı olarak değişebilen belirsiz bir karttır. Tarot art kartlarının genel yorumunda başrahibe sezgiyi, basiret ve içsel bilgeliği kişiselleştirir. Yüksek rahibe kadınlığın ve iyi gelişmiş sezginin bir sembolüdür. Başrahibe bir tarot okumasında göründüğünde bu sezgisel kararları vermekte ve başkalarının duygularını yargılamakla ilgilidir. Başrahibenin özellikleri: karar verme istekliği, bakım, yeni fikirler ve zorluklar, sezgisel aklın oyunu. İmparatoriçe kartı. Bu tarot kartı bizi seçimimizi kabul etmemiz ve yaşam tarzımızı ya da davranışlarımızı değiştirmemiz gerektiğini söyler. İmparatoriçe vermeyi ve almayı, yeni başlangıcı ve modası geçmiş inançların reddini sembolize eder. Bu kart hedeflerimize adım adım yaklaştığımızı gösterir. İmparatoriçenin özellikleri: gelişim, anneye bağlılık, annelik, kendi hedeflerinizin farkındalığı ve İmparatoriçe hayatınız için sorumluluktur. İmparator kartı. Tarot'ta İmparator. Listemizdeki bu tarot kartı hayatın önümüze koyduğu sorulara cevap arayışının simgesidir. İmparator, özgüveni ve sorumlulukla birleşerek hayatı dolu dolu yaşamamızı ve potansiyelimizi maksimumda kullanmamızı teşvik eder. İmparator, yeni fırsatların potansiyelini somutlaştırır. İmparatorluğunu kendi oluşturduğu bir dizi veya yasayı düzenlemeye göre yönetir ve hatalarından sorumlu tutulmak anlamına gelir. İmparatorun özellikleri: güç, özgüven, istikrar, emir, kendinden bilme ve kontrol kazanma isteği. Başrahip. Klasik destede tarot kartlarının listesindeki başrahip vicdanla eş anlamlıdır. Aynı zamanda yetkililerin ve kuruluşların, kurumların sembolüdür. Özellikleri: kalbin çağrısı ve ruhun emrindeki eylemler, analitik zihin ve sezgisel arasındaki bağlantı, inançlar ve hiyerarşiler, karşılık birliği. Aşıklar kartı. Düzende aşıklar görünüyorsa bu duygularınızla ve kalbinizle güvenmeniz gerektiğinin bir işaretidir. Bu kart ilişkilerde dahil olmak üzere her türlü bağlantıda her şeyin doğal düzenine uyum sağlamanız için sizi motive eder. Bu kart mutlu sonla biten bir aşk hikayesi olarak görülmemelidir.
Aşıkların özellikleri: güven, emniyet, iyimserlik, karşıtların birliği, iki yarı özlemi, çözüm sorunları, uyum ve mükemmellik. Savaş arabası. Kart soru soran kişiye amacına ulaşması için tüm gayreti ve enerjisiyle tavsiye eder. Arabada düzen de görünüyorsa, sezgimize güvenirsek bu başarının çok da uzakta olmadığının bir işaretidir. Özellikleri: atılım, zafer ve hareket. Güç kartı. Kart fiziksel gücün iyi olduğunu ancak zeka olmadan etkili bir şekilde çalışamayacağını hatırlatır. Özellikler: güven, kararlılık, tutku, iyimserlik, itici güç, dram, düşüş ve kırılganlık. Münzevi kartı. Açık bir şekilde ihtiyacımız olan her şeyin dışarıda değil aslında içimizde o saklı olduğunu söyler. Özellikleri: olgunluk, bilgilik, basiret, önceliklerin farkındalığı. Çarkıfelek kartı. Çarkıfelek amacımızı aklımızda tutarsak ve bu durumdan en iyi şekilde yararlanmaya çalışırsak başarısız olmayacağımızı söyler. Özellikleri: yaklaşan değişiklikler, etkinlik, fırsatlar ve iyimserlik. Adalet kartı. Kart, başkalarını suçlamadan kararların sorumluluğunu alanların başarı şanslarının arttırdığını söyler. Özellikleri: yargı, şüphe çözümü, sakinlik, tarafsızlık. Asılan adam. Asılan adam görünüşte umutsuz durumu çözme ihtiyacının bir sembolüdür aslında. Tüm çabamızın karşılığı olduğunu ifade eder. Özellikleri: yanlış yaşam tarzının reddi, manevi olgunluk ve manevi uyanış. Ölüm kartı. Tarotta ölüm, acı verici ve kaybı sembolize eder. Özellikleri: aşma sorunu, eskimiş değer ve alışkanlıklardan vazgeçme. Şeytan kartı. Tarottaki şeytan, karanlık tarafı temsil eder. Özellikleri: ön yargılı olmak, illüzyonlar nedeniyle özgürsüzlük, sorumluluk bilinci. Kule kartı. Beklenmedik olaylar özgüvenimizi sarsar. Bu, yıldız ve şeytan arasındaki konum nedeniyle kibiri, tezavu geçişi simgeler. Özellikleri: atılım, kurtuluş ve yıkım. Yıldız kartı. Genellikle gençlik çeşmesi olarak anlanılan kart, memnuniyet ve mutluluk, güven getirir. Özellikleri: yaratıcılık, öngörü ve mutluluk, yaratılışı ruhu rahatlatma ve şifa. Ay kartı. Tarottaki ay, bilinçaltının daha gerçekçi kılar ve derinlerdeki saklı duyumları uyandırır. Özellikleri: arzular, bilinçaltı, iç sesin netliği ve derinliktir. Güneş kartı. Güneş, coşku, güç ve neşeyi sembolize eder. Özellikleri: başarı, gerçek şifa, canlılık ve canlanma. Yargı kartı. Dönüşüm, sezgi, uyanış. Bu mahkemenin tarot kartının yaklaşık bir anlam aralığıdır. Özellikleri: iç sesi uyandırmak, şifa, kurtuluş, kendini kazandırma ve değişikliklerin reddi.
Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.